Atatürk'ün sanatçılara yönelik tanımıyla sanat güneşi aydınlık yüzlerini bir kez daha kocaman alkışlar mısınız lütfen? Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu efendim sizleri sahneye alabilir miyiz öncelikle? Orkestra ve Orkestra şefimiz ve koro şefimize Sayın Genel Başkanımız çiçeklerini takdim edecek arkadaşlarım. Orkestra şefimiz Hakan Tepeli ve koro şefimiz Korhan Doğan'a çiçeklerini takdim ediyor Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu. Korhan Bey'in de çiçeğini alacağız arkadaşlar. Sayın Genel Başkanımızı bırakmıyoruz. Efendim şimdi de orkestra şefi, opera bestecisi, Romanya, Yugoslavya, İspanya, Portekiz ve bin dokuz yüz seksen dörtten günümüze Ankara'da Devlet Opera ve Balesi'nin daimi şefliğini yapan Bujor Kioni'yi davet ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüzüncü yıl Cumhuriyet Marşı'nın söz yazarı ve bestecisi. Şimdi Bujor Kioni'ye plaketini takdim edeceğiz. Arkadaşlarım getiriyorlar. Koro şefimiz ve orkestra şefimiz de lütfen. Şimdi yüzüncü yıl marşını daha gür bir sesle tekrar dinleyebilir miyiz arkadaşlar? Orkestramıza ve koromuza çok çok teşekkür ediyoruz. Orkestra şefimize, koro şefimize çok teşekkür ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüzüncü yıl Cumhuriyet Marşı hayırlı uğurlu olsun. Çok teşekkür ediyoruz. yüzüncü yıl buluşmamız tüm hızıyla devam ediyor efendim. Birazdan orkestra ve koro Sanat güneşi aydınlık yüzlerimize bir kez daha çok teşekkür ediyoruz. Onları alkışlarla uğurluyoruz efendim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluşunun yüzüncü yıl dönümünde yüzüncü yıl buluşmamızın bu bölümünde birazdan çok kıymetli, çok değerli şair, yazar, gazeteci, araştırmacı ve tiyatro oyuncusu. Ben şimdi buraya Sayın Sunay Akın'ı davet etmek istiyorum. Sunay Akın'dan Aydınlanma Yolunda Cumhuriyet Halk Partisi'ni dinleyeceğiz hep birlikte.